Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmek atarak başlıyoruz. İlmeklerimi iki şiş üzerine çıkaracağım. Modelimiz çok fazla esniyor. Alt kısmının toparlanma yapmaması için iki şiş üzerine çıkaracağım ilmeklerimi. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişlerimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. 15 ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Dediğim gibi modelimiz zaten çok fazla esneme yapıyor. Şimdi şöyle şişimin birini çıkarıyorum. Arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters örüp geliyorum. Ön yüzden modelimizi kuracağız. Ters ördüm. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin ara boşluğundan bir ilmek çıkardım. Bir doladım ve ilmeğimi bir kez örüp bırakıyorum. Yani bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Birinci sırada ilmek sayımız artacak. Dördüncü sırada da ilmek sayımız eski haline dönecek. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Tekrar ipimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğin ara boşluğundan ilmeğimi çıkarıp uzattım. Bir doladım ve ilmeğimi düz ördüm. Arada bir ilmek ters örüyorum. Yine aynı işlem. İki ilmeğin ara boşluğundan ilmeğimi çıkardım, bir doladım ve ilmeğimi düz olarak ördüm. Birinci sırada yapacağımız işlem bu. Kenar ilmeğin bir ilmek ters örüp kenar ilmeğimi düz örüyorum ve birinci sıramı tamamlamış oldum. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra düz görünen ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştım. Bunları ters örüyorum tek tek. Yani bu sırada bir ilmek düz, 3 ilmek ters şeklinde devam ediyoruz.
Bir ilmek düz ve kenar ilmeğini ters örüp ikinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldıktan sonra bir ilmek ters, 3 ilmek düz şeklinde devam ediyoruz. Yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Evet, 3 ilmek düz, şöyle bir ilmek ters ve kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Üçüncü sıramdı bu. Dördüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz görünen ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp burada şimdi bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştım. Burada ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. 3 ilmeğimin 3'ünü birlikte ters örüyorum. Tekrar bir ilmek düz, ipi benden yana alıp 3 ilmeğimin 3'ünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Yani bu sırada ilmek sayım eski haline dönüyor yine. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte ters ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. Yine 3 ters ilmeğimin şöyle üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek yine düz. 3 ters ilmeğin üçünü birlikte ters ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz. Yine aynı işlem.
Bir ilmek düz ve kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Modelimizi bir kez kurduk. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Modelde kaydırma yok. Yine aynı işlemler yapılacak. Bir kez daha kısaca kuralım modelimizi. Birinci sıra ön yüzdeyim. Tekrar model kuruyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya alıp iki ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım. Bir doladım ve ilmeğimi bir kez daha düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Tekrar bir ilmek ters. İpimi arkaya alıp yine aynı işlem, iki ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım. Bir doladım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bir ilmek düz, yani düz görünen ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Bunları ters örüyorum. Yani 3 ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde devam ediyoruz arka yüzde. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde ikinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp yine bir ilmek ters, 3 ilmek düz şeklinde devam ediyoruz ön yüzde. Kenar ilmeğimi düz örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıramız. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Yani düz görünen ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp bu üç ilmeğimin üçünü birlikte öreceğim. Şöyle Üçünü birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm ve ilmek sayımız bu şekilde eski haline gelmiş olacak. Yine bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. 3 ilmeğimin şöyle üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. 3 ilmeğin üçünü şöyle birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir düz ilmek. Tekrar 3 ters ilmeğin üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz. 3 ters ilmeğimin üçünü birlikte ters ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Bir düz ilmek ve kenar ilmeğim ters, sıramızı tamamladık. Evet, modeli birlikte iki kez kurduk. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Modelimiz ortaya çıktı zaten. Yapılışı oldukça kolay. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Başta da dediğim gibi modelimiz çok fazla esneme yapıyor. Burada şu anda 35 ilmek var. Gördüğünüz gibi bayağı esnedi modelimiz. Yani her ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre çıkarın ki yaptığınız iş çok fazla geniş olmasın. Evet, modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde. Ben burada lastik uygulamadım modelin alt kısmına. Siz tabii ki uygulayacağınız lastiğin modeli toplamaması gerekiyor. Dediğim gibi çok fazla esniyor çünkü. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Etol şal örebilirsiniz. Bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Zaten çok hızlı ilerliyor. Yine ev tekstilinde uygulayabilir. Çocuk örgülerinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.